Majesteleri, kraliyet yüksekliği, ekselansları, değerli ödül sahipleri, bayanlar ve baylar. Bu yıl Fizik ve Kimya Nobel Komiteleri zor hesaplama problemlerini çözmeyi öğrenmek için yapay sinir ağlarını kullanan yeni bir yapay zeka biçiminde kaydedilen dramatik ilerlemeyi tanıdı. Yapay zekanın bu yeni biçimi, insan akıl yürütmesinden ziyade insan sezgisini modellemede mükemmeldir ve neredeyse tüm endüstrilerde verimliliği artıracak son derece zeki ve bilgili asistanlar yaratmamızı sağlayacaktır. Artan verimliliğin faydaları eşit bir şekilde paylaşılabilirse, bu tüm insanlık için harika bir ilerleme olacaktır. Ne yazık ki yapay zekadaki hızlı ilerleme birçok kısa vadeli riskle birlikte geliyor. İnsanlara onları öfkelendiren içerikler sunarak bölücü yankı odaları oluşturdu bile. Otoriter hükümetler tarafından kitlesel gözetim için ve siber suçlular tarafından kimlik avı saldırıları için zaten kullanılıyor. Yakın gelecekte yapay zeka korkunç yeni virüsler ve kimin öldürüleceğine veya sakat bırakılacağına kendi karar veren dehşet verici ölümcül silahlar yaratmak için kullanılabilir. Bu kısa vadeli risklerin tümü hükümetler ve uluslararası kuruluşlar tarafından acil ve güçlü bir dikkat gerektirir. Kendimizden daha zeki dijital varlıklar yarattığımızda ortaya çıkacak daha uzun vadeli bir varoluşsal tehdit de var. Kontrolü elimizde tutup tutamayacağımızı bilmiyoruz. Ancak kısa vadeli karlarla motive olan şirketler tarafından yaratılırlarsa, güvenliğimizin en öncelikli konu olmayacağına dair kanıtımız var. Bu yeni varlıkların kontrolü ele geçirmek istemelerini nasıl önleyeceğimiz konusunda acilen araştırmaya ihtiyacımız var. Artık bilim kurgu değiller. Teşekkür ederim.